Aybatur aslında yanlış bir mantık kurdun. Şimdi eğer ki yedikleri, tükettikleri bir hayvansa zararlı geldiği için niye seferberlik yapılsın? Yani düşünsene sonra seferberlik yapıp aa çok öldürmüşüz şimdi de kıtlık yaşayacağız, milyonlarca insan ölecek. Bu yanlış bir mantık.
Evet. Evet.
O seferberlik yapılması, o zararlı gördükleri hayvan bir şey yiyor aslında.
Evet.
O mesela tahıl tarlası var, tahıl yedikleri için serçeleri öldürüyorlar fakat serçeler sadece tahıl yemiyorlar.
Hmm.
Aynı zamanda oraya gelen çekirgeyi, süneyi, diğer zararlı böcekleri de yiyorlar.
Evet.
Şimdi serçeleri ortadan kaldırınca diğer zararlı böceklerin istilası başlıyor ve onlar tahılları yok ettiği için, örnek veriyorum, bu sefer kıtlık başlıyor.
Evet. Evet. Evet.
Sen direkt o canlının yenilen bir hayvan olduğunu ve onun yenmesi üzerinden bir mantık kurdun. Ama yanlış mantıkla sanırım doğru cevabı verdin.
Evet. Çok doğru.
Çünkü serçe evet tahılı yiyor görünüyor ama bir taraftan da diğer haşeratları yiyor.
Doğru. En başta aslında işte o yediğini yediği hani ikinci derecen düşünmeye çalıştım.
Evet, öyle bir cümle kurmuştun, sonra onu bıraktın, evet.
Ama onun sonra nedense gerçekten bıraktım ve tamamen hangisini yiyorlar acaba diye bir yerde kaldım.
Bir de tabii olay yeri Çin olunca insanın kafası karışıyor.
Evet.
Onu yedikleri için mi öyle oldu yoksa yılanı <laughs> yedikleri için mi diye.
Evet, evet.
Ya başka bir ülke olsaydı bu kadar karışık olmayabilirdi senin için.
Kesinlikle.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.